Rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. İmam Sühreverdi Hazretleri buyurmuş ki, keşke peygamber zamanında yaşasaydım deme. Bugün sen Allah dostlarına ne kadar bağlısın? Onların yanında ne kadar duruyorsun? Eğer peygamber döneminde yaşamış olsaydın, ona da bağlılığın o kadar olurdu, ona o kadar yakın olurdu. Şimdi Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam sahabesinin ve bu Allah dostlarının ismi anılınca, zikredilince bizlere böyle bir sevgi, bir muhabbet hasıl olur. Biz de o dönemde yaşamak isterdik. Ancak bugün hayatta olan Allah dostlarının kadir ve kıymetini ne kadar anlıyorsak, o dönemde de yaşamış olsak kadir ve kıymet o kadar anlayacağız, o kadar değer vereceğiz, o kadar bağlılık duyacağız. Mevlana Hazretleri Şems Hazretlerini o kadar anlatmış, anlatmış ki talebeleri demiş ki efendim keşke biz de Şems Hazretlerini görseydik. Mevlana Hazretleri çıkışmış. Demiş ki eğer sizler bakabilseydiniz ben de sizin için bir şemstim. Evet, Nakşibendi tarikatının silsilesi bu Allah dostları kendisinden hiçbir şey kaybetmedi. dört yüz yıl, beş yüz yıl önce neyse bugün de aynen budur. Eğer ben Şah-ı Nakşibendi Hazretlerini keşke görseydim diyorsanız, bugün yaşayan bu Allah dostlarına bakınız. Onları ziyaret ediniz. Onlara intisap ediniz. Çünkü bu yol onlarındır ve kendisinden bir şey kaybetmemiştir.